Nasıl yakaladınız?
Yuvadan düşmüş, kendini atmış. Biz de burada arabaların altında ezilmesin diye yakaladık. Sonra da milli parkları aradık.
Evet.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz ilgisinden dolayı.
Bir şey değil abi, ne demek.
Kuşumuz gereken şeyler yapılacak.
Evet, sağ ol.
Ondan sonra tekrar doğaya bırakılacaktır.
Kuşlara karşı bir ilginiz var mı? Yani
Hayvanlara karşı ilgimiz var. Kuşlara karşı değil ama bütün hayvanları seviyoruz.
Bütün hayvanları seviyoruz.
peki diğer insanlara ne söylemek istersiniz?
Valla böyle hayvanları gördükleri zaman milli parkları, doğa korumaya aramalarını öneriyorum. Çünkü bunları biz besleyemeyiz evde. Eve kapatmak da zaten yanlış böyle hayvanları. Doğada olmaları gerekiyor. Başka da söyleyecek bir şeyimiz yok.
Arkadaşım tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Milli Parklara böyle tanıttığınız için.
Sağ olun.
Haydi görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Hakan bizi de alıyor mu?
Çeşmeli Mahallesi'nde duyarlı bir vatandaşımız tarafından bulunan yavru delice tarafımızdan kontrol edildi. Veteriner hekimimiz Ayşe Dürgen'e de gösterdik. Herhangi bir yarası yok. Anlaşmamız bulunan Tarsus'taki hayvanat bahçesine götürüp burada gerekli bakımlarını yapacağız. Daha sonra iyileşince doğaya geri salacağız.